Sevgili kardeşlerim, bu haftanın peraşası Re. Moşe Rabenu bu peraşada İsrail halkına, atalarımıza vaat edilen topraklara Tanrı inancı altında hayatlarına devam etmesi, o diyarlarda putperest toplumların bütün tapınakları yok etmesi gereğini hatırlatır. Abet teabedun et kol hamekomot asher avedu sham agoyim asher atem yorishim otam et Elohim al harim aramim ve'al ageva'ot ותחת כל עץ רענן וניתצתם את מזבחותם ושיברתם את מצבותם ואשריהם תשרפון באש ופסילי אלוהיהם תגדעון ואיבדתם את שמם מן המקום ההוא. Topraklarını alacağınız ulusların taptıkları ilahlarına yüksek dağlardaki, tepelerdeki bol yapraklı her ağacın altındaki sunaklarını yıkacak, dikili taşlarını parça parça edeceksiniz. İlahlarının adını sileceksiniz. Bu pasuk üç bin üç yüz kusur sene önce Sinay Dağı'nda üstlendikleri görevi devam etmelerini ve bunun uğruna büyük mücadele vermelerini ifade eder. Tarih boyunca Torah sayesinde birçok topluma monoteist kavramı ilham kaynağı olmuştur. Zira somut olmayan bir değeri kavramak ve bunu gelecek nesillere aktarmak için titizlikle mitzvaları ve gelenekleri uygulama sayesinde başarılmıştır. Bunun için Bet Amikdaş'ın yıkılışından sonra Yahudi dua evlerinde yanlış yorumlara mahal vermemek için hiçbir resim, heykel ve hatta ayna bulunması alakik kavramlarla yasak edilmiştir. Ne ilginçtir ki Yahudi dünyasında müsbet ilimde çok büyük simalar ve insanlığa faydalı olan tıp, matematik, siyaset, ekonomi, sinema ve müzik alanlarında yakın zamanlara kadar ressam ve heykeltıraş isimlerine rastlanmamaktadır. Çünkü putperest kültürüne sıfır tolerans vardır. Sevgili kardeşler, burada önemli bir ikazda bulunmak istiyorum. Hahamlarımızın çok değer verdiği Hamira Sekanta Misura. Tora'da insan sağlığının koruması dini zorluklarından önce gelir. Dualarımızın Tanrı tarafından kabul edilmesi dileğiyle hepinize Şabat Shalom.